Tekerlemeli Öyküler. Yavru Köpek Çomar, Kurbağa Çopar. Yavru Köpek Çomar. Yavru bir köpektir Çomar ama sesi çok kalın çıkar. Parkta gezerken bir havlar, kediler korkar, ağaçlara çıkar. Sevindiğinde havlar, üzüldüğünde havlar, iyiyken de havlar, kötüyken de havlar, hav hav hav. Güneş açar, yağmur yağar, Çomar için fark etmez. O hep havlar. Sadece sepetinde uyuduğunda susar, uyanınca yeniden havlamaya başlar. Gece olduğunda havlar, şafak sökerken havlar. O koca sesi duyan zavallı postacı hemen tabanları yağlar. Ama en çok da parkta mutlu olur Çomar. Arkadaşlarıyla kovalamacı oynar, karanlık oluncaya kadar durmadan koşar, havlar. Kurbağa Çopar. Çopar bir kurbağadır, pörtlektir gözleri, hem ufak hem şişmandır, diliyle avlar sinekleri. Zıp zıp zıplar, sürekli sıçrar, bir saniye susmaz, hep vıraklar. Su görünce dayanamaz atlar, yemyeşil çamurlu sulara şılap şılap batar. Arkadaşları da gelir yanına, büyük yarış başlar. Hop hop hoplar kurbağalar, her yeri kaplar, vıraklamalar. Sonra mola verir bizim Çopar. Yaslanır bir ağaca kestirmeye başlar. Palet gibi küçük ayaklar suyun içinde şılap şılap pedal basar. Sonra çıkar yıldızlar, ay parlamaya başlar. Bayılır buna Çopar, gece boyunca vıraklar.